Orada o inşaatları yaparken menemen yiyor musunuz ustalarla?
Yemiyoruz ya.
Neden abi?
Yemiyoruz eğer çünkü
Yani bu
Sarı kola falan yok mu abi orada?
sarı kola yok orada. Bugünkü aklım olsa bu programa çıkmazdım. <laughs> Tolga ile ve Ahmet'le arkadaş olmazdım.
yirmi beş sene önce Cevahir'i ben tanıdığımda çok tembel bir öğrenciydi. Nasıl geldin bu duruma? Ee, hakiminle görüşüyorum. Louis mu Vuitton mu? Ona göre yazıyorum falan gibi.
Yok.
Okula gitsen belki e, birincilikle mezun olabilirsin Cevahir. Ben öyle bir ışığı alıyorum. <laughs> Sen tekrar mı başlasak okula?
Hayatta olmaz. <laughs> altı saat saha kokuyor, öyle düşün yani.
Böyle saçma.
Kokuyu olmuyor, bize göre değil abi.
<laughs> Olmuyor.
İnan görmek istemezsin. Onların yediği bize göre değil abi.
TalkArch'ın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Formula International'ın Genel Müdür Yardımcısı Cevahir Sevimli bizimle beraber.
Sevim.
Evet Cevahir, nasıl oldu bu iş? Anlat bakalım ya.
Hoş geldin diyelim önce.
Sanki sen de yirmi beş senedir tanımıyormuş gibi soyadımı söyleyemedim.
Ya yirmi beş sene önce seni bıraktığım gibi değilsin tabii ki de. O yüzden nasıl oldu bu yirmi beş senede buralara geldin? Ne yaptın? Ne ettin?
Aslında hikaye şöyle, biz bir holdingin grup şirketlerinden biriyiz. Bizim bir event, organizasyon, böyle kurumsal firmalara iş yapan bir firmamız daha var. Onun bir eventlerinden birinde işte atıyorum yani şurayı da siz yapar mısınız, şu ahşap paneli siz koyar mısınız diye başlayan bir hikaye. Akabinde buralara kadar evrildi.
Bir ahşap panelden şimdi bütün tasarım, uygulama falan her şey taahhüt firması haline dönüştü yani.
Ha,
Dönüştü. Şu anda yaklaşık yirmi ülkede hizmet veren bir şirket haline geldik. Ortalama yüz kişiye yakın bir kadromuz var beyaz yaka. Buralara kadar evrildi.
şimdi bir tane bir eventten, bir doğum günü <laughs> partisinden yirmi tane ülkede servis yapan yüz kişi çalışan olan bir firma haline geldi.
Doğru. Aslında şöyle gelişiyor. İşte o panel akabinde işte aslında şu masayı da mı siz yapsanız? Daha sonra işte bu komple bu odayı mı siz yapsanızdan evrile evrile buraya kadar geldi.
Aslında bu sorumluluk devri ile alakalı. Siz de o sorumluluğu almaya başladıkça insanlar ya Cevahir bunu da sen halletsen, siz halletseniz falandan buralara kadar geldi yani.
Aldık.
Anahtar teslim iş yapar hale geldiniz.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
Peki Formula International en fazla nerelerde hizmet veriyor?
E, aslında şöyle, bizim kalbimiz İstanbul e, ama Dubai'de bir ofisimiz var. Kazakistan'da bir ofisimiz var. Şirketlerimiz var aslında. Bu Kazakistan'daki şirketle e, C I S ülkelerine, Rusya ve Türkiye Cumhuriyetlere, Dubai tarafıyla da Birleşik Arap Emirlikleri ve o coğrafyaya e, komple hizmet veriyoruz ama kalbimiz İstanbul.
Ya sadece tabii orada tasarım yapmıyorsunuz, uygulamalar da var. Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki bütün uygulamalar, e, anahtar teslimi dahil bütün işleri tamamlayıp.
Zaten şöyle bir şey de var biliyorsun, İstanbul'u alan her yeri alır gibi bir
Aslında doğru, İstanbul bence de dünyanın kalbi. <laughs>
<laughs> doğru bir strateji yani bence.
Kesinlikle doğru. Bütün e, işimizi aslında İstanbul'dan yönetiyoruz diyebilirim.
Hı hı.
Şimdi Formula'yı bir, bir tarafa bir bırakalım çünkü sıralama turlarını yaptık. Bir daha geri döneceğiz <laughs> Formula'ya. Ama peki sana bir soru soracağım. Yani sen yirmi beş sene önce Cevahir'i ben tanıdığımda çok tembel bir öğrenciydi.
Nasıl geldin bu duruma?
Zor bir soru oldu.
Ya şimdi şeyde tabii okulda başarı, okuldaki başarı işteki başarıyı çok fazla temsil etmiyor aslında ama bu bir gelişim süreci yani tabii ki aynı zamanda.
Buraya da oradan tabii.
Doğru, tembel bir öğrenciydim ama zaten şeye bakarsan genelde tembel öğrenciler aslında hep başarılı oluyor.
Einstein de okuldan atılmış falan diye.
Ee, doğru. Buralara gelmek aslında tesadüf olmadı. Tabii ki belli bir çalışmanın sonunda geldik buraya. Ee, yaptığımız yanlışlar da oldu. Yanlışlardan hep ders çıkararak geldik.
Yani okuldaki beklentiyle iş hayatındaki beklenti aslında aynı değil yani.
Değil, değil.
Çok insan bunun kanıtını ortaya sunuyor.
Yani şöyle söyleyeyim, disiplini sonradan kazandım, sonradan olgunlaştım diyebiliriz aslında, <laughs> cevap bu.
Ama bu işte pratik zekalı olmak ya da bir şeyleri becerebiliyor olmak falan, bunlar okulda çok karşılığı olan şeyler değil ya.
Aslında okulla hayat bambaşka olduğu için belki de ben o sisteme ayak uyduramadım.
Evet, çok güzel.
Evet, belki şimdiden sonra okula gitsen belki e, birincilikle mezun olabilirsin. Cevahir, ben öyle bir ışığı alıyorum. <laughs> Sen tekrar mı başlasak okula?
Hayatta olmaz. <laughs> Zaten aynı kadro olacaksak yine olmaz.
<laughs>
Yine birinci sen olursun.
<laughs> Aynen. Bugünkü aklın olsa neyi yapmazdın?
<laughs> Bugünkü aklım olsa bu programa çıkmazdım. <laughs> Tolga ile ve Ahmet'le arkadaş olmazdım. <laughs> Ne bileyim yani milyon tane şey sayılabilir aslında hayatla ilgili ama ne bileyim bir tane duvar mesela gözümle ölçü almazdım. Hala yamuk o duvar.
Şimdi okulu bir kenara bırakırsak en başarısız olduğun şey iş hayatında neydi sence?
Bu bir tane değil bence, birden fazla.
<laughs> Birçok ufak tefek başarısızlık.
<laughs> Ama yani bu junior dönemlerinde hani bizim de yaptığımız işlerde geç de kalındı, borularda patladı, açılışlarda ertelendi. Yani onun gibi çok örnek var.
Hmm. Ama senin kişisel kariyerinde herhalde işte mağazalarda yönettin, tekil işlerde yaptın. Ama bu formüle işi senin de herhalde biraz böyle kendini bulduğun, kendini daha iyi ifade edebildiğin bir yer mi oldu?
Evet, aslında şöyle, tam olarak burada bizim enerjimiz de tuttu diyebilirim. Çünkü e, hedef kitlemiz, yaptığımız işler, müşteri portföyü genelde hep bu yönde.
Hmm.
Lükse dayalı olduğu için aslında daha doğruya oturdu. Yani aslında birbirimizi tamamladık tam bu anlamda.
Evet, yani yerini buldu. Hani Cevahir'in gerçekten kendini de ifade edebileceği bir ortam da oluşmuş oldu burada.
Doğru doğru. Aynen öyle.
Sen de firmaya çok fazla katkı sağlamış oldun bu şekilde.
Aynen öyle.
Peki Cevahir, hangi markalarla çalışıyorsun?
Markalar özelinde isim vermeyeyim.
Şimdi gizlilik sözleşmeleri sebebiyle ama tarifleyebilirsin.
Evet, maalesef ama şöyle tarifleyeyim. Kadınların hani koluna <laughs> taktığında
Ay, <laughs> şekle giriyormuş mesela şu. <laughs> Yani logoların şekline girme lütfen.
kadınların koluna taktığında çok üst segment, ne
Yani çok üst segment
Yani statü
bileyim,
markalara.
göstergesi olabilecek markalar.
aynen öyle veyahut da şöyle söyleyebilirim, hani e, milyon dolarlık abilerin giydiği takım elbiselerin satıldığı mağazalar falan diyebilirim yani.
Oo.
Bunları hepsini ya tasarım tabii onlar yönlendiriyordur kısmen ama bunların tasarımı, uygulaması, bütün malzemelerinin temin edilmesi vesaire hepsini kontrolü sizde yani.
Aslında kontrolü bizde oluyor. Şöyle, tasarım zaten bize geliyor. Avan proje şeklinde geliyor. Biz daha sonra onu uygulama projesi haline getirip sahanın şartlarına göre ve e, mahalle göre şekillendirip devam ediyoruz.
Peki yurt dışında bunları yapmak çok kolay değil ya. Yani değil mi?
Değil değil. Değil, hakikaten çok zor.
Yani bu açıdan e, çok kolay bir iş yapmadığınızı ben buradan söyleyebilirim. Çünkü yurt dışı işinde Orada röleveyi almaktan tut.
O hakikaten ayrı bir dinamik. Yani onunla ilgili zaten yurt dışında ekiplerimiz var ama şimdi bir şeyi Türkiye'den yapıp göndermek ayrı bir şey.
Ha, Türk üreticiyle çalışıyorsun değil mi? Ya bir yandan bu markalara hizmet veriyorsun ama Türkiye'yi de, Türk üreticiyi de böyle yönlendiriyorsun.
Şöyle, zaten bizim kendi mobilya fabrikamız ve metal fabrikamız var e, kendi bünyemizde. yüzde doksan diyeyim, biz ürünleri zaten buradan yaparak e, gönderiyoruz. Çünkü oradaki tedarikçilere çok güven olmuyor. Yani çok saçma sapan e, sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden aslında ana prensibimiz biz bütün işleri kendi atölyelerimiz, kendi fabrikamızda yapıp akabinde sevk ediyoruz.
Yani ülkeye euro sokuyorsunuz yani aslında bir yandan da.
Burası tamam. Yani as- aslında bu bahsettiğin şey burada bir mağaza yapmakta hiçbir fark yok.
Tabii tabii tabii.
Ama benim söylediğim oradaki inşa olan kısım. Yani inşaat kısmını hani orada yönetebiliyor olmak da çok zor. Çünkü e, oranın standartlarını biliyor olmanız lazım. İşçi e, ve iş güvenliğini biliyor olmanız lazım.
Evet.
Doğru.
Dolayısıyla çok zor bir iş yani bu.
Farklı gereklilikler var.
Zor ama şöyle, zaten bizim çalıştığımız coğrafyalarda kendi zaten ekiplerimiz var. Ee, İstanbul'dan zaten gönderdiğimiz şu anda mevcut hali hazırda Dubai'de ve Kazakistan'da yerel şirketimiz olduğu için bir fiil orada çalışan e, kendi ekiplerimiz var.
Buradan sadece ürün gönderiyorsun aslında.
Buradan sadece ürün gönderiyoruz ve aslında projenin proje müdürü, şantiye şefi vesaire hepsi İstanbul'dan, merkez ofisimizden gidiyorlar, projeyi yönetiyorlar. Yerel ekiplere destek oluyorlar, işin başında durup kontrolünü sağlıyorlar. Yoksa dediğin gibi orada e, kültürleri farklı, iş yapış şekilleri farklı, metotlar farklı, izin süreçleri bile, yani bir mağazayı bitirdiğinizde izin almak bile bir ay sürüyor.
İş güvenliği standartları vesaire.
Yani burada mağazayı bitirdiğinde ertesi gün açıyorlar.
Hmm.
Şimdi orada o inşaatları yaparken menemen yiyor musunuz ustalarla?
Yemiyoruz ya.
Neden abi? Yani bu
Yemiyoruz eğer çünkü sarı kola yok orada.
Sarı kola falan yok mu abi orada?
Orası e, atıyorum mesela örnek Dubai olsun. Dubai'de e, genelde zaten Pakistan ve Hintliler olduğu için o çalışan ekip e, inan görmek istemezsin.
Onlar ne içiyor abi şantiyede?
Onların yediği bize göre değil abi. Ya bi, bi, bize olmaz.
<laughs> Şey mi yapıyorlar abi, bu Hint videolarında falan görüyoruz ya. Sokak lezzetleri falan böyle saç.
altı saat saha kokuyor, öyle düşün yani. Kokuyu olmuyor, bize göre değil abi.
olmuyor.
<laughs> Olmuyor.
O zaman abi bak o kültürü de senin götürüyor olman lazım.
Ama son mobilya montajı falan artık işler ilerleyip mobilya montajına geldiğinde zaten bizim Türk ekipler ve kendi fabrika ekiplerimiz gittiği için o zaman menemen yeniyor.
Ha iyi, süper.
O zaman tamam, sorun yok.
He.
Tamam.
Koku gidiyor orada yani.
Gidiyor abi.
Mis gibi menemen kokusu.
Ya tabii çünkü o ben size bir şey söyleyeyim. O menemen gitmezse o şantiye bitmez. O şantiye bitmezse de zaten cezai şartları var.
Hayırlı olmaz abi.
Yani otuz günde o şantiyeyi bitirmen lazım.
Menemen, menemen yapılmayan ticarethanede para kazanmaz abi.
Hani e, elinde hani böyle ekmekle yumurtayı almış da Hintlilere ve Pakistan yabancı ustalara eliyle ikram eden bizim Türk ustaları görüyorsun ya. Bir
Tabii.
Alın da lezzet görün ya.
bak, bir bak ne olur diye falan diye.
Aynen ya. Bir ye bak adam nasıl çalışıyor. Yani dolayısıyla bizim için şantiyede e, olmazsa olmaz şeylerimizden
Lan menemenle sarı kola girmeyen iş yeri
şantiye
Ama çay, çay da
bereketli olmaz bir kere.
bereketli olması.
Bereketi kaçar.
çay da önemli biliyorsun. Çay
Bereketi kaç.
Evet.
Çay kesinlikle çok önemli.
olmazsa olmaz.
Kıtlama yapıyorduk bazen.
Peki çok çalışmak mı yoksa belli kontaklara sahip olmak mı daha önemli?
Aslında first kontaklara sahip olmak.
Hmm. Olmadığı zaman yani boşa çalışmış oluyorsun zaten.
Akabinde çok çalışmak. Yani kontağı yakalayamadıktan sonra günlerce çalış, şey yapamazsın yani.
İkisinin de şey olmazsa olmaz yani.
Önce kontak, arkasından çok çalışmak.
Güzel.
Yani peki Formula markası nasıl? Yani Formula bildiğimiz çok global bir marka zaten. Buna nasıl sahip olabildiniz?
Şimdi şöyle, aslında Formula'nın international kısmı zaten global olduğumuzdan geliyor. Formula ismi de aslında hız. Tamamıyla hız. Biz çok hızlı aksiyon alabilen bir firmayız.
Hızı temsil etmek için böyle bir marka tercih ettiniz aslında.
Doğru. Doğru doğru. Tamamıyla hız. Peki ben size bir şey sormak istiyorum.
Ben, sen sor bize.
Bizim yirmi beş yıllık dostluğumuz var. Bu soruları bana niye vermediniz?
Abi yani Ahmet de bana vermiyor, ben de Ahmet'e vermiyorum.
Biz doğaçlama biz kimseye vermiyoruz. Valla soruları biz de bilmiyoruz. Onu yönetmenimiz hazırladığı için bizim için de çok doğaçlama her şey burada gelişiyor. Biz bu doğallıktan
O dakika soruyor bize de. O yüzden ben sana yo, normalde biliyorsun okulda çok kopya verdim. Burada da vermek isterdim ama <laughs> diyorum.
ya <laughs>
Sayende bir Sayende bir ders geçtim, onu hiç unutmam.
Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Ee, Formula International Genel Müdür Yardımcısı Cevahir Sevimli'ye çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli dostumuz, bizi kırmadın geldin.
Ben teşekkür ederim sizlere. Çok sağ olun.
Aynen, çok özlemişiz Cevahir.
Çok sağ ol.
Seni gördük, çok mutlu olduk.
İnan ben de çok özledim sizleri.
yirmi beş yıl sonra tekrar görüşmek üzere deyip
Doğru.
Aynen.
<laughs> yorumlarda, like'larda buluşalım hep beraber. Teşekkür ediyoruz.
Like'larda da buluşalım.
Bak, o zaman şöyle yapalım.
<laughs> Like'larda buluşalım. <laughs>